Yılbaşı da geldi. Birazdan Noel Baba da gelir, bana da hediye getirir. Mutlu Noeller Nasreddin Hoca. Sana da mutlu Noeller Noel Baba. Nasılsın? İyi misin? İyiyim Nasreddin Hoca. Görüşmeyeli sen nasılsın? Ho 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 ho. Ben de iyiyim. Sağ ol. Ne yapıyorsun bakalım? Malum yılbaşı geldi. Çocuklara hediyelerini dağıttım. Nasıl? Mutlu oldular mı? Evet, bir görmeliydin. Sevinçten havalara uçtular. Ho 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 ho. Ya öyle mi? Çok sevindim. Bana da hediye getirdin mi? Ho ho ho. Maalesef sana hediye kalmadı Nasreddin Hoca. Ha, Noel Baba, hiç hediye kalmadı diyorsun ama geyiğin sırtında hediye paketi var. Ha, aşk olsun Nasreddin Hoca. Sen bana mı inanıyorsun yoksa geyiğe mi inanıyorsun? Hadi al bakalım Nasreddin Hoca hediyeni.